Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten güvercin sever camiasına selam olsun. Sesimizin ulaştığı her bir yere kucak dolu selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta sizlere yapacağımız mezatımızda ayrı ayrı kümeslerde getirdiğimiz, kimini sahiplendirdiğimiz ücreti gelmedi, kimisi de değeri gelmeyip de vermediği kuşları size sunacağız. Bir de mükemmel kuşlarım var. Sarı, kırmızı kuş soranlar ki zaten aynı kuşlardan kendi kapımda uçurup oynatıyorum. Aslı pası bellidir. Nereden getirdiğimiz de bellidir arkadaşlar. Sözü uzatmadan uçurun dediğimiz kuşu uçurun. Altından da yavru uçurun dediğimiz kuşun altından yavru uçurun. Bismillah diyorum, başlıyorum. Çek böyle kardeş. Mükemmel sarılar. Bunların bazılarını biz geçen yayında satmıştık. Ücreti gelmediği için bir daha yayına sunacağız. Vay maşallah. Arkadaşlar orijinal sarı soran buyurun. Erkek dişi altından yavru uçurun arkadaşlar. Uzun mesafeli metrajlı mükemmel kuşlar uçuracaksınız. Bunlar anaç. Tabii ben bunların buyurun arkadaşlar. Arayıp da bulamayacağınız sarılar. Yani söz konuşmak istemiyorum. Alan alttan yavru uçuracak. Erkeği taklayı çevirin zaten. Devam ediyorum. Aynı kuşlar. Bakın dostlar. Şekeri erkek anlatılmaz yaşanır. Dibinden yavru uçup oynamış. Şemuz abinin kümesinden getirdiğimiz erkektir. Bilinen kuştur. Bu kuşlar da aynıdır arkadaşlar. Altından sayısız yavru uçup oynamış. Uzun mesafeli metrajlı bir dişiydi arkadaşlar. Kuşun kendisidir. Biz getirdik. Bu erkeğimiz sökük değil. Kümes oyunu açmış. Dişi de sökük değil. Bu iki kuş böyle eştir. Altından yavru uçuran bize teşekkür eder, dua eder. Sarı kuşlara başladık. Gel abi. Aynı kuşların devamına. Erkek şekeri uçup oynamış. Şu anda damızlıktadır. Dişi sarı uçup oynamış. Aynı şekil damızlıktadır. Kanat verip uçurabilirsiniz. Aynı kuşlar. Tekrar yakından alayım.
Gel abi gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Bu iki kuşumuz kardeştir. Bu ile bu kuşumuz kardeş. Bu takım bu mor boncuklu olanın yavrularıdırlar. Hava yüzünü görmüşler, alan devamını getirsin. Bilginiz olsun. İkisi de kardeş. Gel abi. Gel abi. Erkek beyaz. Şemuz Arık abimizin yanından getirdiğimiz erkek beyazdır. Büyük kuştur. Büyük uçup oynamış. Kümesindeki tek beyaz erkektir. Onu da sağ olsun beni kırmadı. Alıp getirdim. Bilginiz olsun. Evet, iyi beni dinleyin. Bu kuşumuz da erkektir. Yeni yaşa gelmiş. Bunun annesi benim boz dumanlı, yani dumanlı kuşlarımdır. Babaları kapımda uçurup oynattığım şekeri erkektir. Şekeri erkek de yine bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hava yüzünü görmüş. Yeni yeni takla çeviriyor arkadaşlar. Sökük değil. Bilginiz olsun. Uçmaya da çok elverişlidir. İyi şekeri uçurmak isteyen varsa devamını getirsin. Bu kuşun bir tarafı benim dumanlı kuşlarımdır. Diğer tarafı yine bu sarı kuşlarımızdır. Bilginiz olsun. Yakın çek abi. Uzun mesafeli, metrajlı, sesli, süratli, depalı, kırmızı ve sarı kuşa merakı olan uçurup oynatsın. Çek abi. Şimdi bunları kaldıralım. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından çek. Fazla söze gerek yok. Daha önce biz bu kuşları satmıştık. Böyle boz benekli kuşlar kostüm falan değiller. Oyun kuşudurlar. Daha önce ben bunlardan kendi yayınımda sahiplendirdim. Bunlar benim kardeşimin beslediği, Ferdal'ın beslediği kuşlar arkadaşlar. Zaten son kalanlar diyebilirim. Bunlar gök benekli çıkıyor, boz benekli çıkıyor arkadaşlar. Yine diyorum, uçursanız da alttan yavru yavru uçup oynuyor. Öyle 40-50 metresi yok. 15 metre, 18 metre arası 4-5 taklalı çok çalışkan kuşlar dibinden uçurmuş olursunuz. Erkek düz. Şimdi biz bu kuşları daha önce uçurup oynatmışız. Birçok yere de sahiplendirdik. Bunlar Ferdal kardeşimindirler. Takım.
Aynı kuşlar. Bilginiz olsun. Zaten söküktür bu. Kümes, uçurmasanız da kümes oyunu açıyorlar. Geç abi. Şöyle bir çift orijinal Mardin kuşu var. <clears throat> Bizzat Mardin'den getirmiş bir arkadaşımız. Tabii biz de ondan sahiplendik. Bilginiz olsun. Boz benekli. Kuşlar erkek sökük değil. Dişi uçup oynamış, artı kanat verirseniz yine uçup oynar. Ara makas atmış kanadına. Bilginiz olsun. Ben kuşu izlememişim. Getiren arkadaşımız bu dişi izleyerek almış arkadaşlar. 4-5 takla 15 metre 20 metre arası çok çalışkan, 1,5 metreye kadar sokulan bir dişi olduğunu bize nakletti ve aynısı sizlere söylüyorum. Bilginiz olsun. Kanat verip uçuracaksınız. Çek abi bunları. Geç. Arkadaşlar iki tane gökbenekli dişi. Birisi hazır, birisi hava oyunda. İkisi de kardeştir. İki dişiye ihtiyacı olan baksın. Bu hava oyunda olandır. Bir göz söküp hazır kuş değil. Bu da kuyruğu alınmış. Aynı kuş bir kardeşidir, dişidir. Hazır kuştur. Hatta bakın ilk fekine girmiş. Alan uçuracak. Hazır kuş. Oy maşallah. İkisi de kardeştir. İkisi de dişidir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Alın devamını getirin, besleyin. Uçurun arkadaşlar. Özellikle bu gökbenekleri uçurun. Bunlar ikisi dişidir. Farklı, ikisi de kardeştir. Farklı kuş önüne koymak istemiyorum. İhtiyacı olan baksın. Birini damızlık yapın, birini uçurun arkadaşlar. Uzun mesafeli metrajlılar. 6 taklalı, 5 taklalı sizi mest eder. Bilginiz olsun. Size tavsiyem bu iki dişi aynı kardeş oldukları için bakın farklı kuşların yanına koymuyorum. Vallahi benden fazla erkek de vardır. Yine önüne bırakmıyorum arkadaşlar. Maksat alan keyif alsın, alan hayrını görsün diye özellikle bu dişiyle uçurun. Gökbenekli. Arkadaşlar beklemeye alabilirsen çek. Diğerine geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar da Şemus Arık abimizin yanından getirdiğimiz kuşlardır arkadaşlar. Değeri gelmemişti, biz vermemiştik. Erkek hazırdır. Kuş bir sene yatıktır arkadaşlar. Çakmaklı hay maşallah. Erkek çakmaklı hazır. Sadece nefese bakar. İyi de kuş uçurursunuz. Bilginiz olsun. Dişi başlayandır arkadaşlar. Hazır değil, başlayan bir kuştur. Ara kupalara kuş uçurmak isteyen varsa bu ikisi kesinlikle kaçırmasın. Kesinlikle bu iki kuşu kaçırmayın arkadaşlar. İkisi de sökük. En fazla 10-15 gün uçurursunuz. Bu da prova istiyor arkadaşlar. Çakmaklı erkek. İkisi de sökük, ikisi de faal durumda. Bu pardon, bu değil. Şemuz abinin kuşuna geçiyoruz. Arkadaşlar bu dişi büyük uçup oynamış. Bu bozkirlerdendir. Haberiniz olsun. Alan altından uzun metrajlı bol seferi kuşlar uçmuş olur. Erkek kanadı kesmiş ablamız. Bilginiz olsun. Ya bu kuşun kesmedi. Erkek hazır değil. Dişi büyük uçup oynamış. Alan bu iki kuşun alttan yavru uçursun. Size tavsiye ediyorum. Çok sesli, çok deparlı, her gelişeği tavan taklalı, çok sert takla dönen kuşlar. Özellikle bol sefer ve mesafe metraj arayanlar altından yavru uçursun. Boz ile bozkirliler. Bu kuşumuz yine Şemuz abimizindir. Sökük değil. Alttan büyük kuşa uçup oynamış. Bu dişi kendi yanımızdaydı. Bu da bizim kuşumuz değil tabi. Biz bunları böyle takımladık. Alan ister uçup devamını getirsin söksün, istersen alttan yavru uçurun, siz de şansınız. Ha dişi de hava oyundadır arkadaşlar. Erkek sökük değil. Tek av yakında. Bunları böyle biz takımlamışız. Dişi fazla bizim yanımızda vardı. Biz sizlere takımladık. Geri gel. Onu bunu bilmiyorum. Lakin bu iki kuşu alan desin ki ben kuş almışım. Erkek uçup oynamış, uzun mesafeli, metrajlı ki zaten aynı ırklarından videoları ben daha önce paylaşmıştım. Dişi de sökük değil. Alan baş damızlık yapsın, başka kuşmuş beslemesin diyorum. Haberiniz olsun. Erkek damızlıktadır.
Dişi de sökük değil arkadaşlar. Ay maşallah. Kanat tertibatına bak. Dişi yumurtalar arkadaşlar. Gel abi. Ha bu takımı kaçırmayın. Özellikle gökleri kaçırmayın. Maşallah. Bunlar Şemuz abi, Arık abimizin kümesinden getirdiklerimiz. Arkadaşlar meşhur Araplarından kalanlar, değeri gelmeyip de bizim vermediğimiz kuşlar. Erkek damızlıktır. Dişi alıp uçurabilirsiniz. Devamını getirebilirsiniz. Bu kuşun da öz kardeşi beyazdır. İstanbul'da uçuyor ve İstanbul'da kupaya dereceler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buna arabadan kalan son bir takım. Çek abi. Evet. Zaten Şemuz abim bu röportajında söylemişti. Bu ayağında pembe boncuk olan sazlı erkek ve boz dişi. Alın alttan yavru uçursun. Erkek büyük uçuk oynamış. Dişi de büyük değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz bu takımın altından mesafeli, metrajlı çok güzel kuşlar uçuracağının teminatıdır arkadaşlar. Sevgili. Bu kuşun nefes verirseniz bunu da uçurabilirsiniz. Sazlı erkek. Bunlar Şemuz Arık abimizin kalan kuşlarıdırlar. Bilginiz olsun. Erkek beyaz da kalmıştır. Biz onu önceden sunduk. Arkadaşlar erkek gök kıymetli Kemal Şeker Kirvemindir. Bizzat ben izlemişim. Bu kuşu geçtiğinde izledim. 4-5 taklalı 20-25 metre 13-14 tane mükemmel sefer yapan bir erkektir. Dibi de süper oynuyor. Dişi sökük değil. Alan altından yavru uçursun. Ve bu kuşlar için siz kesinlikle ve kesinlikle bana ulaşmasanız da Kemal Şeker Kirveme ulaşacaksınız. Dişi, bu da erkek. Yine diyorum bizzat ben geçen sene 3-4 sefer izlemişim arkadaşlar. 20-25 metre inanın bir giriş, bir girmesi yok. Bir de hızlı ve deparlı yukarı 4-5 takla çıkması var.
Bak bu kuş. Bak görüyor musun? 4-5 tane orada işte var. Neyse tamam. Çek bu takımı böyle yakından. Alın altından yavru uçursun dostlarım. Boz dışı gök erkek. Arkadaşlar bu iki kuş biz geçen sene Mardin Suriye sınırından getirmiştik. İkisi de söküktür. Büyük uçup oynamış. Uçup oynamış. Şu an damızlıkta ayağında mor boncuk var. Alın altından yavru uçuracak. Açık tenli gökler, açık tenli sabunda uçmuş olacak arkadaşlar. Yazın sıcağında da havada kalan, 2-2,5 saat arası havada kalan çok seferli mükemmel kuşlar uçurmuş olacaksınız. Bir göz olsun. Bunlar ikisi damızlık. Şu an yumurtada hatta bunlar. Çek abi buradan. Bu da erkeği. Erkeğin hafif kobralık var. Titriyor. Ve arkadaşlar bu bize gelen meşhur çakmaklardan yeni başlayıp da biraz yüksek alıp çok uzun metrajı giden kuşun kendisidir. Tekrar ediyorum, ücreti gelmediği için ben tekrar yayına sunacağım. Alan bayram etsin, alan keyif etsin. Alan uçursun arkadaşlar. İçeri takla atmana bakmayın. Farz edin ki sökük değil. Bu kuşu alın uçurun, keyif yapın. Devamını getirin. Daha da kanat değiştirmemiş çakmaklı erkek. Bu çakmaklı evet, demin bıraktım çakmaklı erkek ile bunlar babadan kardeştir. Anneleri izlenerek büyük para alınmış. Kuşumuz yeni takla çevirmiş gök kuyruk. Bu da hava oyunda da yeni yeni yokluyor arkadaşlar. Hem hava oyunu yapıyor hem de yokluyor. İkisi de ak kuyruk. Alın devamını getirin. Gel abi. Bunların da yine diyorum ücreti gelmediği için ben tekrar yayına size sunacağım. Arkadaşlar bu iki çiftin ırkı aynıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dumanlar dişi, dumanlı benekli erkek. Çok sesli deparlı kuşlar diplerinden uçurmuş olursunuz. Kuşlar damızlıktır. Bunun yavrusu 1 metreye kadar gelir. Haberiniz olsun. Özellikle bu yavrusu, bu dişinin yavrusu, bu da erkeği. Bunlar ikisi de aynı kuşturlar. Araplarla birlikte gelmişti. Aynı kuşlar. Çok seferli, çok hızlı ve pratik olan kuşlar. Bilginiz olsun. Tabii böyle bırakın.
Çek bunu. Bu dört kuş ırkları aynıdır arkadaşlar. Erkekler dumanlı benekli, bir tanesi ak kuyruktur. Ha bu kuş da başlayandır. Bu da başlayandır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun devamını getireceksiniz. Dişiler sökük değil. Arkadaşlar fazla söze gerek yok. Ne konuşmuşsam sözümün arkasındayım. Bu güzel kuşlarımızı değerlendirin. Alan alttan yavru uçursun. Alan güle güle beslesin. Herhangi bir sorunda bizlere ulaşın. Diyorum. Sözü de uzatmıyorum. Yayınımız pazartesi akşamı saat 21'de Diyarbakir Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalında siz değerli arkadaşlarımıza sunacağız. Esen kalın, güzel kalın, Allah'a emanetsiniz. Pazartesi mi yapalım, pazar mı? Yani
Pazartesi.
arkadaşlar pazar akşamı olsun. Yani arkadaşlar pazar akşamı saat 21'de bu güzel kuşlarımızı siz değerli arkadaşlarımıza sunacağız. Pazartesiden vazgeçtim. Yani yarın akşam pazartesidir. Pazar günüdür. Pazar akşamı siz değerli arkadaşlarımıza olacak. Esen kalın, güzel kalın, Allah'a emanetsiniz.